Arkadaşlar, 2021 yılının ilk kapsamlı elektrik kesintisiyle karşı karşıyayız. Dışarıda felaket bir hava var. Karadeniz şu anda kudurmuş durumda ve maalesef gördüğünüz gibi elektriklerimiz yok. Şu anda dışarıdaki sıcaklığı hemen ölçmek istiyorum. Uf, çok da rüzgar var. Evet, sıcaklığımızı hemen bir ölçelim. Evet, şu an net görülüyor mu? 3 derecelik bir sıcaklığımız var. 3-4 derecelik bir sıcaklığımız var. Ve maalesef elektriklerimiz de kesilmiş durumda. Artık bu durumda ne zaman gelir belli de değil. Çok sağlam bir soğuk ve fırtına var. Bu durumda evde eğer bir jeneratörümüz, güç kaynağımız yoksa maalesef en zaruri ihtiyacımız olan ısınmayı, kombi ve kalorifer sistemini çalıştıramayız. Bu sebeple geliştirmiş olduğum enerji depolama sistemi her eve lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Karadeniz şu anda sahili şiddetle dövüyor arkadaşlar. Biz şimdi hemen hibrit jeneratörümüzü çalıştıralım ve evimizdeki sıcaklığı koruyalım arkadaşlar. Ama şu anda zaruri ihtiyaçların içerisinde buzdolabı yok arkadaşlar. Şu anda en önemli ihtiyacımız birincisi kombimiz, ikincisi yarım saat sonra çocukların dersi başlayacak. İnternet, bilgisayar ve ondan sonraki süreçte de aydınlatma ve televizyonu aktif hale getirip kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi şöyle kombimizi göstereyim. Kombimiz elektrikler olmadığı için çalışmıyor. Biz hemen şimdi içeriye gidip elektrik depolama sistemimizi aktif hale getirelim. Sigortalarımızın olduğu yere geldim ve ana sigortamızı hemen kapatıyorum arkadaşlar. Şu anda net bir şey görünmüyor olabilir. Evet, şu anda ana sigortamızı kapattık. Şimdi jeneratörümüz için hazırlamış olduğum özel kabloyu kullanacağız. Bunun için gördüğünüz gibi daha önceki videomda çok ayrıntılı anlattım. Burada hemen hızlı bir şekilde bağlantı yapıp aktif hale getirmek istiyorum. Şarj soketini çıkartıp özel kabloyu bağlayacağım ve cihazı aktif hale getireceğim. Şartelli prizimizi aktif hale getirdikten sonra evin tamamına elektriği dağıtmaya başlamış olacağız. Evet, şu anda aydınlatmalarımız, kombimiz, televizyon, bilgisayar, modemimiz aktif olacak şekilde çalışmaya başladı arkadaşlar. Şimdi kombimize bir yakından bakalım. Evet, kombimiz artık çalışmaya başlamış. Gördüğünüz gibi şu anda ısıtıyor. Elektriklerimiz kesilmiş olmasına rağmen bizim evimiz şu anda enerjiye sahip arkadaşlar. Şu anda bu şekilde kullanırsak ortalama 6-8 saat civarında bize ek enerji sağlamış olacak hibrit jeneratörümüz.
Bu şekilde ürünü sipariş üzerine yapıyorum arkadaşlar. Bu üründen almak isteyen açıklamalar bölümündeki iletişim ve WhatsApp numarasından temasa geçebilirsiniz. Özellikle son haftalarda elektrik kesintileriyle alakalı çok ciddi olumsuz haberler var. Büyük sistemsel kesintilerin olacağına dair. İşte biz de önlemimizi bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Bir jeneratöre göre tamamen sessiz ve bakımsız, yakıt ihtiyacı olmadan kullanabiliyoruz. Bir güç kaynağına göre de uzun ömürlü kullanım imkanı sağlıyoruz arkadaşlar. Ürün siparişlerimiz hazır. Bunlar bugün kargoya verilecek olan ürünler. Cihazlar içerisinde şu büyük olan model medikal ürünler için geliştirdiğim model. Bu çok daha uzun süre cihazların kapanmadan çalışmasını sağlıyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.